Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir yöntemle el açması börek tarifi hazırladım. Bu yöntemle yaptığınız zaman börekleriniz kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Aynı zamanda yapımı oldukça pratik. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. İç harcımız için üç adet orta boy patatesi küp küp doğradıktan sonra suyun içerisinde yumuşayana kadar haşladım. Daha sonra süzüp genişçe bir kabın içerisine aldım. Patateslerin haşlanmasına yakın iki adet kuru soğanı küçük küçük doğrayıp tavaya aldım. Çok az yağla soğanları güzelce kavurdum. Daha sonra içerisine pul biber ve karabiber ekleyip biraz da tuz ekledim. Ve patateslerin üzerine döküp hepsini beraber eziyorum. E, patateslerin üzerine de biraz tuz ekledim. Daha sonra ezdim. Patatesleri güzelce ezdim. İç harcımız artık hazır. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. İç harcımızın soğuk olması gerekiyor. Öte tarafta yüz gram tereyağını eritip içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Onu da güzelce karıştırıp kenara alıyorum. İlk etapta hem iç harcımızı hem de yağımızı hazırlayıp kenarda bekletelim. Daha sonra da hamurun yoğurma işlemine geçeceğiz. Hamuru için gerekli olan malzemeler: iki su bardağı su, bir çay kaşığı maya. Ben, e, genelde bu tarz böreklerde çok az da olsa maya kullanıyorum ama dilerseniz mayasız da yapabilirsiniz. Mayayı ekleyip biraz karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi de artık un ve tuz ekleyeceğim. İlk etapta beş su bardağı unu ekliyorum. bir su bardağı unu da yanımda bekletiyorum. İhtiyaç duydukça kullanacağım. Orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur. beş su bardağı unu ekleyip bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. İlk etapta kaşıkla hamuru toparlıyorum. Daha sonra elimle yaklaşık beş altı dakika boyunca hamuru yoğuruyorum. Hamurum artık hazır. Görmüş olduğunuz gibi tam da bu kıvamda olmalı. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur. Hemen şimdi sizlere yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı tam da böyle olmalı. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden hemen tezgaha alıyorum ve bezelere bölüyorum. Mayayı ekliyoruz ama mayalanma yapmıyoruz. Bu arada yaklaşık beş buçuk su bardağı da un kullandım. Sizler de ilk etapta beş su bardağını ekleyin. Daha sonra ihtiyaç duyarsanız azar azar ekleyip bu kıvamda bir hamur yoğurursunuz. Hamuru tezgaha aldıktan sonra tezgahta da biraz toparladım. Daha sonra biraz açarak iki eşit parçaya böldüm ve her bir parçasını da yine küçük parçalara böldüm. Ben toplamda on yedi eşit bezeye böldüm. E, sizler dilerseniz daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz ama on yedi on sekiz arası bezeler gayet ideal olacaktır.
Hamuru böldükten sonra hemen bir parçasını alıyorum. Avucumda içeriye doğru katladıktan sonra bu şekilde yuvarlıyorum ve tezgaha diziyorum. Tezgahı hafiften unluyorum. Hazırladığım bütün bezeleri bu şekilde yuvarladıktan sonra tezgaha diziyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra hiç beklemeden ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Tezgahı biraz unluyorum. Daha sonra merdane ya da oklava yardımıyla şöyle uzunlamasına biraz açıyorum ve açtığım yufkayı hemen kenara alıyorum. Çok fazla aşırı inceltmemize gerek yok. Bu incelikte olması yeterli olacaktır. Bütün bezeler bitene kadar aynı şekilde hepsini hazırladım ve üst üste aldım. Şimdi de yağlama kısmına geçeceğiz. Yağı önceden hazırlamıştım zaten. Tepsinin içerisine şöyle üç yemek kaşığı kadar yağdan alıyorum ve fırçayla tepsinin tabanını yağlıyorum. Daha sonra teker teker hazırladığım bu yufkaları tepsinin içerisine alıyorum ve her birinin üzerini yağlıyorum. Kullanacağımız yağın kesinlikle sıcak ya da ılık olmaması gerekiyor. İlk etapta zaten yağı hazırladım ki kenarda soğusun. Eğer sıcak olursa hamurumuzu yumuşatır ve yırtılmasına neden olur. E, o nedenle yağın soğumuş olması gerekiyor. Yufkaları tepsiye bu şekilde üç tanesini dizip üzerini yağlıyorum ve e, aynı şekilde diğerlerini de üzerlerine alıp tekrardan yağlıyorum. Bütün yufkalar bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Yufkaların hepsini aynı şekilde hazırladım. Son iki tanesinin üzerini de yağlıyorum ve şimdi bu aşamada üzerini kapatacağız. Bir on beş yirmi dakika kadar dinlendireceğiz. Bu süreyi geçmeyelim. Bir on beş yirmi dakika yağın içerisinde kalması yeterli olacaktır. Bu şekilde bir e, gıda poşetiyle üzerini kapatıyorum ve kenarda bekletiyorum. yirmi dakika sonra üzerindeki poşeti kaldırıyorum ve e, ilk yufkadan hemen açmaya başlıyorum. Açması gerçekten çok pratik. Şöyle tahta bir kaşığın ucuna yufkayı aldıktan sonra tezgaha alıyorum. Tabi bu arada tezgahı da birazcık o tepsideki yağdan yağlayalım. Ve elimizle bu şekilde bastırarak açalım. Daha sonra biraz çekiştirelim. Tekrardan açalım. Belli bir uzunluğa getirdikten sonra Uç kısmına iç harcımızı yerleştirelim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar patatesten yerleştirelim. Daha sonra, e, kaşığın sapıyla sararak böreğimizi bitirelim. Yapımı gerçekten çok pratik. Bunu hiç hamur açmayı bilmeyenler bile çok kolay bir şekilde yapabilirler. E, kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Lezzeti de zaten efsane oluyor. Mutlaka deneyin, sizler de ne kadar kolay olduğunu anlarsınız. Tabii bunu kaşıkla yapmak zorunda değilsiniz. Dilerseniz oklavaya da aynı şekilde sarıp yapabilirsiniz. İç harcı olarak da ben patates kullandım. Sizler bunu peynirli, kıymalı, pırasalı, ıspanaklı dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Hepsiyle de çok lezzetli olacaktır. Bir de yufkayı sararken yırtılmasından korkmayın. Yufkalar yırtılabilir, hiç sıkıntı değil. Siz sarmaya devam edin. Çekiştirerek sarın, yırtılsa da zaten siz sardıkça, e, hamur kendini kapatacaktır. O yırtılan yerler kapanacaktır. Böyle çekiştire çekiştire sarın ki incecik kat kat çıtır çıtır olsun. Yufkayı böyle sardıktan sonra kaşığın sapından çok kolay bir şekilde çıkıyor. Çünkü hamurumuz yağlı bir hamur. Oklavayla yapsanız da yine kolay bir şekilde oklavadan çıkacaktır. Bu şekilde hazırlıyorum ve pişirme kağıdı serili tepsiye diziyorum. Yufkalar bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırladım ve tepsideki yağı da tabii ki ziyan etmiyorum. Hemen cezvedeki yağın üzerine alıyorum. Bunu zaten böreklerin üzerine yağlayacağız. Geri kalanını da dolaba alırım. Ee, ihtiyaç duydukça başka yemeklerde ya da omlette kullanacağım. Böreklerimiz artık hazır. Pişirme kağıdı serili tepsiye dizdik. Üzerini yine gıda poşetiyle ya da bir streç filmle kapatalım ve burada da bir on beş yirmi dakika dinlendirelim. Çünkü hamurla oynadık, e, şekil verdik, birazcık dinlenmesi gerekiyor. yirmi dakika sonra, e, kalan yağdan şöyle fırçayla üzerine sürelim. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda kırk beş dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim.
Ve böreklerimiz artık servise hazırdır. Şimdi sizlere yakından hem çıtırtısını hem de iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten efsane oldu. El açması çok pratik bir şekilde kat kat ve çıtır çıtır. Bunu gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yaparsanız efsane bir el açması börek yaparsınız. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere çok pratik bir yöntemle kat kat ve çıtır çıtır el açması börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.